Cadde Savaşı. Büyük savaşı anlamak için gelin bugün de Amerika'nın içinden ilerleyelim. Oradaki kavga her başkentte var. Değişik oyuncular tarafından aynı kamplar için verilen mücadele tam gaz gitmekte. Moskova'da, Londra'da, Paris'te, Roma'da, Berlin'de, Pekin'de ya da Ankara'da. Fark etmez. Oradaki bitirici savaş her yerde. İki yıl önceye gidelim. Çok hatırlamadığımız bir olaya. Başkan Donald Trump, Obama dönemi C I A Başkanı John Brennan'ın gizli belgelere erişim yetkisini kaldırdı. Sık yaşanan bir olay değildi bu. Ama oldu. Gerekçe olarak da Brennan'ın bu gücü temelsiz ve cüretkar suçlama yapmak için kullandığı ileri sürüldü. Mesela Brennan, Trump'ın Putin'le Finlandiya'daki görüşmesinin ardından yaptığı yorumda hainlikten farksız ifadelerini kullanmıştı. Aynı parantez içine eski F B I Başkanı James Comey, eski Ulusal İstihbarat Başkanı James Clapper, eski C I A Başkanı Michael Hayden, eski Ulusal Güvenlik Danışmanı Susan Rice gibi isimler de alınıyordu. Neden? Çünkü hepsi Demokrat Obama ile çalışıyordu. Açalım biraz daha. Geçmişten gelerek anlatalım. Geçtiğimiz haftaki The Economist'in kapağından ilerleyelim. Main Street ve Wall Street. Mücadele yeni değildi. Şimdi sadece koronayı anlamak için bir kez daha tazeliyoruz. Büyük savaşın kodlarını çözebilmek için. Baba ve oğul Bush, Main Street'i savunurken A B D'nin güçlü olması için bu caddenin önemini gizlemezdi. Bill Clinton ile Barack Obama ise Wall Street ne kadar güçlü olursa Washington'ın süper güç konumunu sürdüreceğine inanıyordu. Cumhuriyetçiler ile demokratların ana farkı buydu. Cumhuriyetçiler ile demokratların ideolojisini de buradan rahatlıkla anlamak mümkündü. iki bin yılında Main Street ile Wall Street çatışmaya başladı. Sonrasında muazzam bir operasyon ile İkiz Kule saldırılarını gördük. Dünya resmen sarsılıyordu. Kimse ne olduğunu bilmiyor, anlamıyordu. Oysa A B D içinde Dünya Savaşı başlamıştı bile. Oraya sığınamayacağı için de Irak'a, Afganistan'a kadar uzanmıştı. Bizi de etkileyerek. Hatırlayın.
iki bin sekizde yine iki caddenin çatışma hali ortaya çıktı. Tansiyon yine tırmandı. Sonucun gelmesi gecikmedi. iki bin dokuz Mortgage sarsıntısı dünyayı ekonomik krize itti. Kriz A B D içinde olmasına rağmen zarar görenlerin önemli kısmı dışarıdaydı. Birçok banka battı. yüz elli yıllık dev Lehman Brothers iflas ettiğini açıkladı. Wall Street en büyük darbesini aldı. Bunlar hep görünmeyen büyük kavganın sonuçlarıydı. Kimse anlamıyordu. A B D'deki krizi A B D'nin krizi gibi görüyorlardı. Şaka gibiydi. Haftalardır yazmaya çalıştığım gibi şimdi sanırım büyük finalin tam ortasındayız. En başından bu yana koronavirüsün bir sağlık sorunu ve tehdidi olduğuna inanmadım hiç. Elbette insanlar ölüyor, hastaneler dolup taşıyordu. Acılar çok büyüktü. Ancak bu Main Street'in isterseniz savaşalım, yüz milyonlarca insan ölsün tehdidinden sonraki şıktı. Ve bu hayata geçmişti. İşte bilinen en büyük üçüncü karşılaşmayı biz koronavirüs olarak yaşıyoruz. iki bin birde İkiz Kule saldırısı, iki bin dokuzda ekonomik kriz, iki bin yirmide koronavirüs ve ekonomik buhran. Elbette Wall Street ve Main Street birlikte çalıştığında da işler yanlış gidiyordu. Zaten bu yanlışlık savaşı getiriyordu. Wall Street ışıkları açık tutan sermaye ve üretimleri bireysel yatırımcılara bağlı. Yani küreselcilerin evi. Main Street tasarruf hesabı veya belediye tahvili teklifinden daha iyi bir getiri elde etmek için milyonlarca kişinin bir arada olduğu, arkalarında da bilmeseler de, arkalarında da bilmeseler de derin Amerika'nın bulunduğu ev. Wall Street, Main Street'e ya da tam tersi Main Street, Wall Street'e ihtiyaç duyardı. Artık savaş başladı. Biri kazanacak. Yüz binlerce kişi öldü, bir milyon kişinin öleceği öngörülüyordu. Bu ihtimal azalsa da var. Para ile gücün yine tek tarafta toplanması için bir savaş başladı. Kimi zaman küresel sermaye kazandı. Bu şık hep var zaten. Ancak bu kez onlar için risk fazla. Şu yanılgıya düşmemek de şart. Küresel sermaye gidecek, iş adamlarının olmadığı farklı bir sistem gelecek. Böyle bir şey söz konusu değil. Apple yine olacak. Microsoft yine büyük para kazanacak. Amazon yine her eve dağıtım yapacak. Yeni sistem büyük iş adamlarının değişmesine yol açacak.
Forbes'te beş yüz elli dördüncü olan bir iş adamı bir anda Amazon'un patronu olacak. Tim Cook emekli olacak. Apple'ın yeni sahibi adını hiç duymadığımız bir iş adamı olacak. Bu ihtimal için zor diyenler bir virüsün dünyayı stop ettireceğine de inanmıyorlardı. Ama oldu. Yeni bir plan hazırlandı. Bugüne kadar hiç denenmemişti. İspanyol gribi laboratuvarda hazırlanmamıştı. Ama bu başka. Ekonominin çok ama çok bilinmeyen bir krize doğru ilerleyeceği biliniyordu. Büyük bir çöküş planlanıyordu. Öyle de oldu. Tabii ki yenilenmenin nasıl olacağı da önemliydi. Özellikle Main Street ile Wall Street'e gelecek kredinin merkezi. Fed, Wall Street'e büyük destek verdi. Birkaç gün önce de Fed, Main Street'te de kredi desteğini arttırdığını açıkladı. Ancak Fed, Wall Street'te verdiği kredide esneklik uygularken Main Street'e verilecek kredinin karşılığında neredeyse şirketlere ortak olmak istiyordu. Derin Amerika'da Mike Pence üzerinden bu planı bozdu. Anında hem de. Fed'in bu adımını engelledi. Yani küresel sermayenin Fed üzerinden yaptığı Main Street saldırısı püskürtüldü. Derin Amerika'nın elinde Fed olmadığına göre ya silahla ya da F B I ile Wall Street'e saldırı planlanıyor. Silahlar suikastta. F B I ise küresel sermaye tutuklamalarında kullanılacak gibi. Hangisinin tercih edileceğini çok yakında göreceğiz. Fazla beklemeyeceğiz. Bazı suikastler gerçekleşti. F B I ile C I A arasındaki yetki karmaşasının artması da ikinci ihtimalin güçlendiğini gösteriyor. Çünkü C I A içinde hala küreselciler güçlü. Her ne kadar Gina Haspel derin Amerika olsa da ajanların önemli bir bölümü ve operasyonel birimler küreselcilerle birlikte. Tam da bu noktada başa dönelim. Başkan Trump'ın Brennan'ı engellediği gün savaşın ilk adımı atılmıştı. Şimdi ne olacağını yine eski C I A direktörü Brennan üzerinden göreceğiz. İki Street'ten biri gidecek. Tek Street, tek kutuplu dünya demek. İçinde bizim de olduğumuz her yer buna göre şekillenecek. Kimin kim olduğunu anlamak için Rusya üzerinden yapılan tartışmalara bakın. Buradan ilerlerseniz hem A B D'nin içini hem de dünyayı çözersiniz. Bütün partileri, bütün siyasileri daha net anlarsınız. Şifre Rusya. Ergün Diler, takvim. Evet arkadaşlar, videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalıma henüz abone değilseniz abone olarak bildirim zilini açarsanız çok sevinirim. Ayrıca Instagram'dan takip etmek, soru ve önerilerde bulunmak için izlemek bedava kullanıcı adını kullanarak bana ulaşabilir, soru ve önerilerde bulunabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.